Sivas ellerinde zilim çalınır, çamlı beller bölü bölünür. Yardan ayrılmışam, bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yare böyle, güzelim hey, tabibim hey, bir tanem hey hey. Yardan ayrılmışam, bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yare böyle, güzelim hey, bir tanem hey hey.
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Cuma günü Sivas.
Bugün iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç.
Bugün günlerden iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç.
Günlerden iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç.
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Cuma günü Sivas. Pir Sultan Kültür Etkinliklerinin dördüncüsünü kutluyoruz bu sene. Bundan önceki üç etkinliği Banaz'da yapmıştık.
Sivas'ın son yıllarda gittikçe yobazların ve faşistlerin kalesi haline gelmesi ve Pir Sultan Abdal'ın zulme, zorbalığa, adaletsizliğe karşı vermiş olduğu mücadele sonrası bu ilde asılması bizim etkinliği buraya kaydırmamıza sebep oldu.
Sivas Valisi'nin yapacağı açılış konuşması ve Kültür Bakanlığı'nın bu etkinliğe destek vermesi bize güven veriyor.
Bugün etkinliklerin ikinci günü. Yemeğimizi yedikten sonra kültür merkezinde öğleden sonra yapılacak etkinliklere katılmak için yola çıkıyoruz.
Polisler yolumuzu kesip yetmiş seksen kadar kişinin camiden çıkıp kültür merkezine doğru yürüyüşe geçtiklerini, otele gitmemiz gerektiğini ve herhangi bir saldırı durumunda bizi orada koruyacaklarını söylüyorlar.
Madimak Oteli'nde beklemeye başladık. Kimimiz saz çalıyor, kimimiz resim yapıyor, kimimiz ise satranç oynuyor.
Bir saat sonra kültür merkezinden gelen iki gencimiz bize orada olan bitenleri anlatıyorlar.
Yobazlar saat on dörde doğru yürüyüşe geçtiler. Yaklaşık üç yüz dört yüz kişiydiler. Hiç ummadığımız bir anda oradaki kitap standlarına saldırıp birkaç arkadaşımızı yaraladılar. Ama oradaki canlar karşılık verince arkalarına bile bakmadan kaçıp kayboldular.
Yarım saat sonra diğer camilerden çıkanlarla birleşip bu kez beş bin kişilik bir kültür merkezine saldırdılar. Oradaki devrimci güçler karşı koyunca çatışma çıktı.
Oradan uzaklaşan kalabalık vilayete, oradan da otele doğru geliyor. Daha biz Sivas'a gelmeden günlerce önceden camilerde dağıtılan bildirilerle cihat çağrısı yapılmış.
Gün Müslümanlığımızın gereğini yerine getirme günüdür. Gün çirkin küfürlerin hesabını sorma günüdür. Gün Müslüman bir Türkiye için, temiz bir Türkiye için kafirlerden hesap sorma günüdür.
Saat on beşe doğru otelin önünde toplanıyor kalabalık. Aramızda elli metre ya var ya yok. beş on polis on bin kişiyi engellemeye çalışıyor.
Kapkara sakalları ve en az o kadar siyah vicdanlarıyla ülkenin bütün aydınlığını karartmak için avazları çıktıkça bağırıyorlar.
Etkinliklerin iptal edilmesini istiyoruz. Etkinlikçilerin şehir dışına çıkarılmalarını istiyoruz. Ozanlar anıtının sökülmesini istiyoruz.
İyice azan bu insanlık ve hayvanlık dışı yaratıkları sakinleştirmek için belediye başkanı getiriliyor.
Gazanız mübarek olsun Müslüman kardeşlerim. Allah'ın inayetiyle zafere adım adım hep beraber yaklaşıyoruz. Sizin istekleriniz doğrultusunda gerçekleşiyor her şey. Sizin isteklerinizin hepsini yapacağız.
Başkanın bu sözde sakinleştirici konuşmasından sonra kelle avcıları iyice coşuyor.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Şeriat gelecek, zulüm bitecek. Şeytan aziz, Müslüman, Türkiye.
Saat on dörtten beri Ankara'yla temastayız. Herkes tanıdıklarını haberdar ediyor. Milletvekillerini, başbakanları, başbakan yardımcısını, hepsini, hepsini arıyoruz.
Sayın Milletvekilim, zor durumdayız. Yardım edin.
Tamam, merak etmeyin.
Gazeteler aranıyor, Cumhurbaşkanı, Başbakan, generaller, herkes ama herkes olaydan haberdar.
Dışarıdaki kalabalık gittikçe büyüyor. Ağızlarından salyalar akıyor. Faşistler can istiyor, kan istiyor. Naralar atarak.
Valinin İçişleri Bakanlığı'yla konuştuktan sonra Pir Sultan kültür etkinliklerini iptal ettiği haberi geliyor bize. Bu haberle birlikte kalabalık daha da azgınlaşıyor.
Sayın Bakanım, burada bizi linç edecekler, öldürecekler. Lütfen can güvenliğimizi sağlayın.
Hiç merak etmeyin. Güvenliğinizi tamamen sağladık. Tokat'tan ve Kayseri'den askeri güç gönderdik. Geliyorlar, gelmek üzereler.
Taşlar uçuşuyor her taraftan. Sağdan, soldan, üstten, her taraftan taşlar uçuşuyor. En alt kattaki ve birinci kattaki camlar yerle bir oluyor.
Lobinin camları büyük bir gürültüyle kırılıp korkunç bir şangırtıyla iniyor aşağıya. Yaşlıları, kadınları ve çocukları üst katlara gönderiyoruz.
Dışarıdakilerden umudumuzu tamamen kesiyoruz.
Artık kendi güvenliğimizi kendimizin sağlamak zorunda kaldığımızı anlıyoruz. Ve kuruyoruz barikadımızı, kullanacak ne bulursak onunla.
Taşlama son hızıyla devam ediyor. Sloganların arkası kesilmiyor. Taş slogan, taş slogan, taş slogan. Saatlerce sürüp gidiyor bu böyle.
Birbirimizi sakinleştirmeye çalışıyoruz. Kimi mızıka çalıp gençleri eğlendiriyor, kimi fıkra anlatıp güldürüyor insanları.
Olası bir saldırıya karşı kendimizi savunmak için demir çubuk, sandalye ayağı, küllük ayağı, çıta ne buluyorsak alıyoruz elimize.
Bitmez tükenmez taş saldırısı devam ediyor. Ortalığı cehenneme çeviriyorlar. Cennete gidebilmek için.
Gözü dönmüş caniler bizi linç etmek için her an içeriye girebilirler. Ama gelecekleri varsa görecekleri de var. Direnmekten ve yobazlara dersini vermekten başka bir düşüncemiz yok. Direnmek, daha mutlu yarınlar için, aydınlık günler için, özgürlük ve bağımsızlık için direnmek.
Direnmek, direnmektir, ölmektir. Hem yaşamak, yaşamak zindanlarda, inadına yaşamak. Yaşamak zindanlarda, İnadına yaşamak.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diye taşlıyorlar camları. Kafirlere ölüm diye indiriyorlar çerçeveleri. Otelde bir tek kırılmadık cam bırakmıyorlar. Allah Allah diyerek.
Odalarda kalmanın imkanı yok. Koridorlara çekilip kapatıyoruz odaların kapılarını sıkıca. Arkadaşlarım birkaçı barikatın başında bekliyorlar.
Dışarıda binlerce gözü dönmüş caniyi üç beş polis ve bir manga asker laf olsun diye durdurmaya çalışıyorlar. Ama biz umutluyuz. Ne de olsa Kayseri'den, Tokat'tan asker gelecek. Yola çıkmışlar bile.
Bir bu eksikti. Şimdi de otelin elektriği kesiliyor. Kapılardan sızan ışıkla dolaşıyoruz koridorda.
Umutla beklediğimiz yardım bir türlü gelmiyor. Gele gele Şarkışla'dan on tane polis, Hafik ve Zara'dan onar polis.
İçişleri Bakanlığı'nın emriyle daha dün yapılan Ozanlar Anıtı kaldırılıp belediye garajına konulmak isteniyor.
İkinci tavizlerini de koparıyor dinci gericiler. Bu taviz iyice coşturuyor dışarıdakileri.
Ama garaja konulmuyor Ozanlar Anıtı. Kamyonetin üzerinden alınıp süründürerek otelin önündeki meydana getiriliyor.
Bunu gören mahlukatlar aç kurtlar gibi saldırıyorlar anıta. Ve parçalıyorlar Ozanlar anıtını.
Etkinliklerin iptal edildiği anonsu geliyor. Bu anons dışarıdaki kalabalığı iyice coşturuyor.
Anıtın yakılmasıyla beraber bazı faşistler barikata doğru saldırıya geçiyorlar. Ama bizim inançlı direnişimizi görünce geri çekiliyorlar.
Sanki çok uzaklarda bir ezgi söyleniyor. Şimdiye kadar hiç duymadım bir ezgi. Bizi anlatan bir ezgi.
Can alıcı kuşlar oraya doldu. Güneş utancından sararıp soldu. Otuz üç gülü dalından yoldu. Kızılırmak boylarında bir şehir. Otuz üç gülü dalından yoldu. Kızılırmak boylarında bir şehir. Güvercinler gide baykuşlar öte. Ne kışın azala ne çilem bite. Hafikten bu yana Banaz'dan öte. Kızılırmak boylarında bir şehir. Hafikten bu yana Banaz'dan öte. Kızılırmak boylarında bir şehir.
Dışarıda parçaladıkları anıtı ateşe veriyorlar. Daha sonra hızlarını alamayıp sokakta duran iki otomobili ters çevirip onları da ateşe veriyorlar.
Yardım umudumuz tamamen tükeniyor. Artık takviye falan gelmeyecek.
Elektrikler tamamen kesiliyor. İyice karanlık çöküyor Madımağın içine.
Tamam, kurtulduk artık. Telaşa kapılmayın, askerler geldi.
Dedi arkadaşlardan biri. Aşağıya bakıyoruz. Gelen topu topu on beş yirmi tane asker. Onlar da diğerleri gibi duvar dibine geçip aç kurtların nasıl can alacaklarını izliyorlar.
Saldırganlardan birkaçı asma kata çıkıyor. Orada ne var ne yok hepsini aşağı atıyorlar. Masa, sandalye, koltuk, bavul, yakılacak ne varsa.
Yak, yak, yak diye sesler geliyor dışarıdan. Yaksana lan, neyi bekliyorsun? Diyor biri gençlere kızarak. Bak hele halen yakmıyor. Yaksana lan diyor cübbeli biri.
Bidonlarla benzin getirip ateşe veriyorlar oteli. Devlet gözetiminde.
Ve ateşe verdikleri otelin içerisindeki insanların durumunu siz tahmin edebilirsiniz. Şeriatçı faşistler dışarıda alkışlarla, ıslıklarla, ulumalarla, tekbirlerle Allah Allah diyerek izliyorlar katliamı.
Yardım umudumuz tamamen tükeniyor. Artık takviye falan gelmeyecek.
Alevler barikatı ve merdiven boşluğunu tamamen sarıyor. Taş yağmuru yerini ateş ve dumana bırakıyor. Ateşin ve güneşin çocukları ateşle yüz yüze artık.
Duman, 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 alevler sarıyor her bir yanı. İkinci katta arka odaların birinin önündeyiz. Birinci kata diye ses geliyor aşağıdan. Dumandan göz gözü görmüyor.
İstediğim tek şey var şimdi. Temiz havaya çıkmak. Koridordan çıkıp bizi yakanlara doğru gidiyorum. Ama dumandan çıkmama müsaade etmiyorlar.
Bizi yakanlar ağzından salya akan bu yaratıklar değil, Pir Sultan'ı asanlardır. Dersim'i kana bulayanlardır. İbo'ya, Deniz'e, Mahir'e kıyanlardır. Malatya'da, Çorum'da, Maraş'ta mazlum insanların kanına girenlerdir.
Göz gözü görmüyor. Ayaklarım, ayaklarım birbirine dolanıyor. Sendeleyerek, yerdeki o güzel insanlara yaslanarak kalkmaya çalışıyorum. Ama, ama başaramıyorum.
Dışarıda kin ve öfke var. Nefret var. İçeride, içeride ise yanmakta sevgi. Boğulmakta insanlık. Son bir kez çarpıyor yüreğim. Son bir kez bunları düşünürken. Ve ateşte semaha duruyoruz. Turnalar gibi süzülerek gidiyoruz.
Neye üzülüyorum biliyor musun? Son şiir kitabım yarım kaldı ya. İşte ona çok üzülüyorum. Bir de kızımla doyasıyla kucaklaşmadığıma. Aşağı iniyorum hızlı adımlarla. Bir sıcaklık hissediyorum bedenimde. Öyle bir sıcaklık ki.
Birden sevgilim geliyor aklıma dumanla boğuşurken. Karşımda durmuş, el sallıyor bana gülümseyerek. Ben de ona el sallamak istiyorum gülümseyerek. Ama başaramıyorum.
on üç yaşındayım. on üç yaşında alıp götürdüler hayallerimi. Kararttılar dünyamı. Halbuki ne çok sevmiştim şairin o sözlerini. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bizim, bizim.
Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç alalım, mazlumun öcünü alalım, mazlumun öcünü alalım. Tevekkeltü tealallah, tevekkeltü tealallah. Özü öze bağlayalım, sular gibi çalayalım. Bir yürüyüş eyleyelim, bir yürüyüş eyleyelim. Tevekkeltü tealallah, tevekkeltü tealallah. Açalım kızıl sancağı, gelsin Yezidlerin çağı. Elimizde aşk bıçağı, elimizde aşk bıçağı. Tevekkeltü tealallah, tevekkeltü tealallah. Pir Sultanım Geldi coşa, münkirlerin aklı şaşa. Takdir olan gelir başa, takdir olan gelir başa. Tevekkeltü tealallah, tevekkeltü tealallah, tevekkeltü tealallah, tevekkeltü tealallah.
Yolundan dönmeyenlere ve bu yolda şehit düşenlere selam olsun.
Selam olsun.